Longevity nedir? Yüz estetiği ile arasındaki ilişki nasıldır? Son günlerde sıkça duyduğunuz longevity yani uzun yaşam, maksimum yaşam süresini ifade eden bir kavramdır. Genellikle insan ömrünün uzatılmasıyla ilgili bağlamlarda kullanılır ve biyolojik, genetik, çevresel ve yaşam tarzı ve tıbbi faktörlerin bir kombinasyonuna bağlıdır. Longevity'yi etkileyen faktörler nelerdir? Birincisi genetik faktörlerdir. Ailede uzun yaşayan bireylerin olması bireyin yaşam süresini etkiler. İkincisi beslenmedir. Akdeniz diyeti, ketojenik diyet veya kalori kısıtlaması gibi belirli beslenme biçimlerinin yaşam süresini uzattığına dair ciddi araştırmalar vardır. Ancak günümüzde en önemlisi ağızdan veya damar yoluyla alınan besin destekleridir. Özellikle ağızdan alınan astragalus yani çingeveni ekstresi ve damar yolundan uyguladığımız glutatyon en popüler besin destekleridir. Üçüncüsü fiziksel aktivitedir. Düzenli egzersiz kas kütlesini korur, kardiyovasküler sağlığı iyileştirir ve yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. Dördüncüsü metabolik sağlık önemlidir. Kan şekeri düzeyi, yine hormon düzeyleri gibi faktörler uzun yaşam süresinde önemli rol oynarlar. Beşincisi psikolojik ve sosyal faktörlerdir. Stres yönetimi, sosyal ilişkiler ve zihinsel sağlık uzun yaşam süresiyle doğrudan ilişkilidir. Altıncısı günümüzde tıbbi bazı gelişmeler önemlidir. Gen terapileri, kök hücre terapileri ve yaşlanma karşıtı biyoteknolojik yaklaşımlar uzun ömür araştırmalarında önemli yer tutar. Longevity bilimi ne ile ilgilenir? Uzun yaşam bilimi diye geçer. Yaşlanmanın biyolojik mekanizmalarını anlamaya ve süreci yavaşlatmaya odaklanır. Bu alanda çalışan bilim insanları hücresel yaşlanma, telomer kısalması, mitokondriyal fonksiyon ve epigenetik değişimler gibi konuları araştırırlar. Peki longevity ve yüz deformasyonların arasındaki ilişki nasıldır? Longevity yani uzun ömür ve yüz deformasyonları arasındaki ilişkiyi anlamak için hücresel, yapısal ve çevresel faktörler açısından incelemek yararlıdır. Birincisi hücresel düzeyde longevity ve yüz deformasyonlarıdır. Uzun ömür genetik ve epigenetik faktörlerle bağlantılıdır ve yaşlanmayı geciktiren mekanizmalar yüzdeki değişimleri doğrudan etkiler. Bunlar nelerdir? Birincisi telomer kısalması ve hücresel senesenste yani hücresel yaşlanmada fibroblastlar Yaşlandıkça kolajen ve elastin üretimi azalır. Bu da ciltte sarkma ve kırışıklıklara neden olur. İkincisi, mitokondriyal disfonksiyonda serbest radikal hasarı artarak ciltte incelmeye ve elastikiyet kaybına yol açar. Üçüncüsü, otofaji ve apoptoz dediğimiz durumdur. Bu durumun dengesizliğinde hücresel geri dönüşüm süreçleri bozulur. Yaşla birlikte cildin kendini onarma kapasitesi düşerek deformasyonlar artabilir. Ayrıca ikinci olarak da yapısal düzeydeki değişimleri inceleyecek olursak uzun ömürlü bireylerde yüz deformasyonları daha belirgin hale gelebilir. Çünkü kemik kaybı ile yeniden yapılanma gelişir. Üst çene çekilmesi, alt çene açısının genişlemesi ve göz çukuru kemiklerindeki genişleme yüz kontürlerini değiştirir. Ayrıca yağ yastıkçıklarının hareketi ve kaybı önemlidir. Yanak yağ dokusunun aşağıya doğru değişmesi ve temporal bölgedeki hacim kaybı yüzün daha yaşlı görünmesine neden olabilir. Bağ dokusu ve deri kalınlığı önemlidir. Bağ dokularının gevşemesi ve derinin incelmesi yüzde genel bir sarkmaya yol açabilir. Çevresel ve epigenetik faktörlerin önemi nedir? Longevity'yi arttıran faktörler yüz deformasyonlarını yavaşlatabilir veya hızlandırabilir. Beslenme ve kalori kısıtlaması önemlidir. Kalori kısıtlamasının hücresel yaşlanmayı geciktirdiği bilinir. Kolajen sentezi üzerinden olumlu etkileri olabilir. Hormon düzeyleri yine önemlidir. Uzun ömürlü bireylerde östrojen ve testosteron seviyelerinin korunması cilt ve yüz yapısını korur. Yine dış faktörler yani ultraviyole, sigara, stres gibi faktörler ayrı bir önemi vardır. Uzun yaşayan bireylerde bile çevresel faktörlerin etkisiyle yüz deformasyonları hızlanabilir. Sonuç olarak uzun yaşam süresi yüz deformasyonlarının daha belirgin hale gelmesine neden olabilir. Ancak epigenetik faktörler, beslenme, hormonal denge, çevresel etkilerin yönetilmesi ve medikal estetik uygulamalar bu süreci yavaşlatabilir. Longevity odaklı yaklaşımlar sadece yaşam süresini değil, yaşlanmanın estetik etkilerini de yönetme potansiyeline sahiptir. Bu konuda daha fazla bilgi sahibi olmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.